Ormanın kenarında küçük bir köpek olan Bobi, sabah güneşinin altında yeşil çimenlerde neşeyle zıplıyordu. Gökyüzünden rengarenk bir yaprak dönerek yavaşça süzülüyordu. Birdenbire esen güçlü bir rüzgar yaprağı havaya kaldırıp uzaklara savurdu. Bobi heyecanla ayağa kalktı ve peşinden koşmaya karar verdi. Yoluna devam ederken ağaçların arasında oturan Tinti adında gri beyaz çizgili bir kediyle karşılaştı. Tinti, Bobi'ye yardım etmek istediğini söyledi. Ardından renkli kanatlarıyla minik kelebek lilo da yanlarına uçtu ve yukarıdan bakarak izlemeye söz verdi. Üçü birlikte yaprağın izini sürerek ormanın renkli patikasında ilerlediler. Bir süre sonra karşılarına geniş bir nehir çıktı. Bobi biraz duraksadı ama cesaretini toplayarak arkadaşlarının yanında olduğunu düşündü. Tam o sırada Topik adında sevimli bir kirpi yanlarına geldi ve onlara yardım teklif etti. Topik nehrin üzerinden geçebilmeleri için yere büyük bir kütük yuvarladı. Cesaretle hep birlikte kütüğün üzerinden nehrin karşı kıyısına geçtiler. Lilo uçarken yaprağı bir çalının dalında takılmış halde buldu. Bobi hızla koşup yaprağı iki patisiyle aldı. Ancak hemen eve dönmek yerine üçü yaprağı havaya atıp birlikte neşeyle oynamaya başladılar. Güneş batarken Bobi mutlu bir şekilde gülümsedi ve "Yaprağı buldum ama en güzeli sizinle oynamaktı," dedi.